Çocuk, ne oldu senin kuyruğuna? Ne oldu senin kuyruğuna? Gel bakalım bir. Ağzını, yüzünü, her yerini yemek yapmışsın. Gel bakayım bir gel. Babacığım, gel babacığım. Gel bakalım. Gel kuzum. Gel çık bakalım. Aa, aferin. Ne oldu senin bakayım kuyruğuna? Kırıldı mı? Kırılmış mı? Evet. Şuraya dur bakayım. Çık bakayım bir. Dur bir gel de yakından bakayım. Kamerayla bakamıyorum. Ne bu ağzının yüzünün hali senin? He? Bu ne böyle yemek mi yenir böyle? Buradan daha net belli olacak. Gördüğünüz gibi kuyruk kırılmış. Şu şekilde. Böyle bir durumda ne yapabilirsiniz? Eğer kuyruğun yeniden çıkmasını istiyorsanız ya da kırılan kanadın, tüyün dibinden çekmeniz gerekiyor. Bu kuşunuzun canını biraz acıtabilir. Tamam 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 tamam. Ben çekmeyeceğim ama. Tamam paşam, tamam. Özür dilerim. Özür dilerim. Tamam hadi gel seveyim. Ama insanlara bir şey gösteriyorum. Onların da başına gelirse diye anlatmam lazım. Kürdan. Ben sadece bu kısmı koparacağım. Çünkü zaten çok önemli bir kuyruk noktası değil. Gel. Heh, kopardım. Kopan kısmı şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok da önemli bir tüy değil. Onun zaten bir şeyini etkilemiyor. Kopan yeri de kürdanın yaramazlıkları biterse göstereceğim. Hı, kopan yer de burası. Dediğim gibi çok önemli değil. Eğer dibinden çekseydik bunu bir ay içerisinde, 20 gün içerisinde sapasağlam bir tüy gelirdi. Ama gerek duymuyorum ben. Tüy dökümünde kürdan onu kendisi çıkartır. Artık kaç ay sonra çıkartır bilmiyorum. Acelesi yok çünkü. Böyle yaramazlık peşinde işte. Gel babacığım. Gel bakalım. Gel. İyisin değil mi? Ha? Sana oruç tutmuyoruz ama sahura kalkıyorsun maşallah. Her sahur ayaktasın. Sabaha kadar uyumuyorsun ha? Gel sevelim birazcık gel. Gel babacığım. Agresif seni. Sen iyice agresif oldun. Gel bakalım. Bir sevmemiz lazım ya. Bugün birazcık sevelim seni. Tamam. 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 Hadi bakalım. Oldu. Hı hı. Hı hı. <laughs> Durum bu arkadaşlar. Böyle durumlarda panik yapmıyorsunuz. Tüydür, kırılır. Sonuçta yaramaz bunlar. Her yere sokuyorlar. Her yere. Baksana şunun oynayış tarzı mı? Böyle bir oynayış var mı? Bak onun ayağını sakatlamasını da ne yapsın? Kafasını sakatlamasını da ne yapsın? Allah'ın keltoşu. Allah'ın keltoşu seni. Keltoş seni, keltoş.
Keltoş. Keltoş. Ne? Hiç kıyamaz babasına. Hiç kıyamaz, ısırmaz o beni. Hadi bakalım görüşürüz. Görüşürüz herkese. Yaramaz. Görüşürüz de bakayım. Bitli. Allah'ın bitlisi. Bir görüşürüz desene. Oğlum bak seni var ya, gaganı kopartırım. Gaganı, senin gaganı kopartırım. Benimle savaşma. Benimle savaşma ha. Bak ben çok ciddiyimdir bu konularda. Bak kavgayı çok severim. Duydun mu? Duydun mu? Ha? Hadi ısır. Erkek sen ısır. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Pes mi ettin? Kim pes edecek bakalım? Hadi bakalım kim pes edecek? Hadi. Hadi savaş. Savaş, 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 savaş. Evet. Kim pes etti? Kim pes etti? Kim yenildi? Sen yenildin, sen yenildin. Kabul et. Kabul edeceksin yenildiğini. Tamam. Hadi bakalım. Hadi iyi geceler de. Görüşürüz de.